Bayram dersi yapalım. Şimdi bayram dersinden önce birkaç tane bir şey zikredeyim. Allah Celle Celaluhu, Celle Şanuhu bazı günlere değer veriyor, kıymet veriyor. Mesela Arefe gününe, Zilhicce ilk 9 güne, bayramın 3'üne Cenab-ı Hak değer vermiş. İlleti o. Tabii ki hikmetsiz yapmıyor. İnsanda mutlaka karşılığı var. Kainat büyük insan, insan kainatın küçültülmüş bir listesi. İnsanda cari olan kanun büyükte de vardır. Dolayısıyla bayram öyle değer vermiş ama tecellisini <clears throat> farklı boyuta taşımış. Yani farklı yapmış. Esma ve sıfat ve zatına bakan aynedarlığı farklılık arz ediyor. Yani bayram yaptım diyor derken bazı şeyleri de bayram yapıyor. Mesela muhabbet ilahisinin tecellisine vesile oluyor. Fakat bu Allah'ın değer verdiğine değer vermemek o nispette gayza da muhatap oluyor.